Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni geliyorsanız ismim Mandes. Yani takma ismim bu. Ve arkadaşlar, Xbox'a güncelleme geldi. Tabii ki benim. Sizinkine geldi mi? Yorumlara yazın. <clears throat> Sonunda adam diyeceksiniz ki sonunda adam bir PlayStation veya Xbox videosu çekti. Sonunda anasını satayım diyorsunuz. Şimdi bakın, şimdi görüyorsunuz Xbox'ın son durumu bu. Mesela dur, store'a gireceğim. Yok lan. Çık oğlum store'dan. Ha, uygulamalara falan gir. Ne diyeceksiniz? Kaç tane oyun var? Onda tam 8 tane oyun yükledim. İçinde boktan Mount & Blade var. Hiç hayatınızda oynamayın ve bok gibi ve az megabyte olduğu için yükledim. Şimdi Doom oynadım. Oynadım bunda. Manyak güzel oyun. 2016'yı niye oynuyorsun? Eternal oynasana dediğiniz o diyar gibiyim. Bakın, uygulamalar da var. Netflix. Ben bunu daha çok şey. Aa lan, bir tane oyun. Bakın, kitaplığın tamamı bu. A'dan Z'ye bu. Among Us. B, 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 B. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşım Peppa Pig. Oyunun ne alaka anasını satayım diyeceksiniz. Haklısınız. Ne alaka? Ama ne alaka? Şimdi bu ne? Şimdi hep Xbox kullanmayan kişiler bu arayüz ne? Sanki Windows 7 kullanıyorum anasını diyeceksiniz. Haksız da değilsiniz. Çünkü bu konsol bildiğiniz eşeğin büllüğü gibi ses çıkartmıyor PlayStation gibi. Bak, Doom Eternal da bu da Game Pass'e dahil. Game Pass'e dahil oyunlar da var da kardeşim. Şimdi bizim ben bunda Flight Simulator oynayabilir miyim diyesiniz. Maalesef Xbox'ta oynanmıyor. Yani One S'te oynanmıyor. Yani maalesef adamlar oyunu getirmiş. Bakın, Forza Motorsport <gasps> 10 Ekim'de çıkacakmış ve uyumlu değil. Yani ayarla değil. Daha sonra oynarım. Belki uyumlu yapar adamlar. Game Pass uygulamasını indirdiğiniz oynamayacağınız zaman size bildirilecektir. Çok yok. Çok. Ben Flight Simulator'a böyle bir baktım, altlara kadar indim ebesinin amına kadar. Sonra bir baktım Flight Simulator. Aha, hadi oynayalım. Bak, Flight Simulator burada çıkartmışlar. Oyunu çıkartmışlar. Bakın, 2020'de çıkartmışlar. 2020'de çıkartmışlar oyunu. Ama maalesef oyunu Xbox One S'e doğru düzgün çıkartamamışlar.
Ben şimdi bunu heyecanıyla aldım. Ulan sonunda Flight Simulator oynayacağım. Ulan sonunda hep her Xbox oyununu oynayabileceğim dedim. Hiçbir uyumlu. Tabii bazıları uyumlu. Mesela Need for Speed Underground değil. Need for Speed Unbound uyumlu değil. Bu oyun bilgisayarda uyumluyken neden benim konsolumda uyumlu değil? Ve uyumlu değil. Bazı oyunlar uyumlu değil. Bak şu güzel. Mesela bu oyun ekleyeceğim ben. Mesela Payday'in hiç hayatınızda duymadığınız bir oyunu var. Payday 2 Cremated Edition. Payday 2 4 kişilik oynanan oyun. Oo! Oo! Bu yeni çıkacağı için şimdi oynanmıyor ama demosu verilecek galiba bize beleş olarak. Çünkü biliyorsunuz ki 360 videolarımı izleyenler hatırlar. Demolar bedava. Demolar bedava. Ya Game Pass Everett ne? Planet Zombies. Neden benim konsol... Bakın Utanium falan var. Şimdi diyeceksiniz hadi oyuna gir, hadi hadi. Şimdi bu Rocket League Game Pass'e dahil değil. Şimdi SnowRunner ne anasını. Bakın Starfield Xbox One S'e de varmış. Ama <gasps> uyumlu değil. Uyumlu değil. Ama Starfield'ı oynamanız gereken bir Xbox oyunu. Oynamazsanız sizin ananızı... What the hell? What the hell? Bu ne? Kavek ne lan? Şimdi üzgün araba var ya, Davay koymuş. Davay neydi? Böyle mi? Sims 4. Şimdi bu konsol terabayt. 8 tane oyun var. Şimdi Bovia'da Bovia diye bir kanal var. Xbox kanalı. Takip etmeyi unutmayın. Şimdi kardeş bu adam 98 tane oyun yüklemiş. Series S'e değil. S'e. Şimdi bu kadar fazla oyunu beklemek. Alan. İşte hep merak ettim bu oyunu. Ulan keşke benim de bilgisayarım olsaydı. Keşke. Dediğim bir oyun. Ve hep bilgisayardan oynamak istediğim bir oyun. Aa, bulduk sizinle. Bakın. Like the Dragon, Yakuza oyunlarının hepsi var burada. Yakuza oyunlarının hepsi var. Bak bu ne lan? İlk defa gördüm. Hani bok gibi bir Yakuza. Aa, Yakuza. Hepsi. Ama X ses güncellemesi alan var mı?
Var. Şimdi şunu oynamayın, bok gibi. Çünkü kontrolleri çok zor. The Walking Dead. Büllük Edition. Bak mesela şu oyunu çok merak ettim. Xbox'ta hep gösteriyordu işte şu Xbox'ın Game Pass oyunları falan diye. Chaseman falan mı lan bu? Neymiş? Sevmediğim bir tür. Skyrim? Event the Wheel ne oğlum ya? Event the Wheel ne? Event the Wheel ne? What the hell? Merhaba arkadaşlar.
Okay, Kara.
Bir daha videoyu başlatıyorum.
I have plotted your route to a nearby race event.
Ezan okundu falan, tuvalete gittim. Sonra da ben de dedim ki böyle boş boş menüde gezinmeyelim.
Turn around when it is safe to do so.
Forza Horizon 4 oynayalım dedim ve Forza Horizon 4'ü açtım. Normalde benim arkadaşlar benim arabam değil bu. Sonrasında bir yarışmaya girdim. Çat, bu arabayı seçtim. Çünkü en güzel Subaru bu. Çünkü dünyanın en güzel Subaru bu olabilir. Şununla güzel bir görünüm yaptım. Ha bu arada bu görünüm yapabiliyorsunuz Xbox'ta. Ya. Yani bilgisayardan oynarım demeyin. Çünkü bilgisayarda paralı ve Game Pass var bilgisayarda ama ya bilgisayarda alsan ne yazar? Bir yere doğru gidiyoruz ve çok hızlıyız. Ama ben TT'yi sürüyorum.
In 400 meters, turn right.
Lan ananı! Anam! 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 Abo! Araç uçtu lan. Ben zaten normalde böyle oynuyorum. Dağlara falan çıkıyorum. Taşlara, dağlara çıkıyorum. Çatır çutur fırlıyorum. Tabi Gran Turismo gibi sadece yarış odaklı bir oyun olmadığı için Forza kafana göre de oynayabiliyor.
Turn around when it is safe to do so.
Arkadan drift atan en iyi araç bu. Şimdi bunun dediği lokasyona gideceğim. Yarış yapmayacağım. Neden? Çünkü menüyü mü açıyordu bu ya? Hangisi görüntüydü? GTA 5'ten alışmışım. İşte kareli tuş. Ha şu. Şu tuş. Aa, çarpacağım. İçten oynayınca bak. Forza Horizon hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Forza Horizon 2'de de vardı bu araç.
Arrived at your destination.
Hatırlıyor musunuz mu? GigaChat olanlar hatırlar valla. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Benim bir videoda 360'ım vardı. Sonrasında Forza Horizon 2 oynuyorduk ya. Hatırlıyoruz mu? Kamera modu neydi lan? Lan.
Okay, Kara.
Hayır.
I have set your route to a nearby race event.
Oğlum ben fotoğraf moduna gitmek istiyordum. Bana yarış çıkarttım. Demek ya.
In 400 meters, turn left.
Lütfen. Lütfen. Oyun verisiniz.
Bak arka tuşuna basılı tutuyorum. Ya gene öyle gitti aracın. Pakette zonaya çarptı kanat. Ben kamera moduna girdim ya. Hayır. Çık şu kamera modundan, ikide bir giriyorum ya. Bak. Şimdi yarışmak istiyorum.
Okay, Cara. I have plotted your route to a nearby race event.
Yarışmak istiyorum. Lütfen çekilin. Trafik kurallarına uymazsanız işte böyle olursunuz. Dur. Drift yapma. Arkadaşlar joystick hatası olmadı. Araç kendisi drift atıyor. Dur oğlum dur.
Turn around when it is safe to do so.
Ulan bu da navigasyon ne kadar çirkin bir navigasyon sesi. Yemin ediyorum Forza Horizon 2'deki navigasyon sesi iki kat daha iyi bundan. Ben online mi oynuyorum arkadaşlar yoksa bunlar bot mu? Bilen varsa yoruma yazsın. Gerçi kim bu videoyu izleyecek ki? Allah! Oha! Gördünüz mü? Ulan hayvan oğlu hayvana bak lan, bana çarptı. Lan! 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 Yarışa böyle bir araçla gittiğimi düşünsem keşke, inşallah topraklı bir alandır. Çünkü bu araç topraklı alan harici hiçbir bokta kullanamam. Ya hızlı ama ya neyime yarar? Hızlı olduğu zaman araç doğru düzgün dönmüyor. Motoru bağırtma! Motoru bağırtma! İkiye at, ikiye at! Baba olmuyor. Motoru bağırtma! Motoru bağırtma! İkiye at, ikiye! Baba olmuyor! Lan at, iki! Bilen bilir.
In 400 meters, turn left.
Jada'nın bir tane videosu var ya. Hani Sky Need for Speed Underground 2 oynuyor ya. Sonrasında videoda vites atamıyor Skyline'ı. Ama Skyline en güzel göte sahip araba Renault Fluence'tı. Bana hiç kimse bunu söyledi. Ama Skyline götü de güzel. Ama sakın bana Supra'cılar abi kardeşim Toyota Supra götü en güzel göt demesin. Çünkü Toyota Supra götü yani daha çok MK4 kasa göt.
Turn left.
Daha çok sanki CS Hop ya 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 benziyor. Ama Toyota Supra en güzel Toyota Supra götü. Sakın bana laf söylettirmeyin.
MK5 kasa. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim en güzel göte sahip olan Toyota Supra MK4 kasa.
You have arrived at your destination.
İnşallah bir tane daha araç seçtirirler ya. Bu araçla gitmeyeceğim değil mi? Kendime araç seçebilirim değil mi? Hikayenin başlığında, hatta hikayenin ilerlerinde falan Bugatti ile birlikte böyle bir fırlıyor arasını satayım. Ekrana bir yok. Adamlarda mis gibi araç var. Bizdeki araca bak. <gasps> Şöyle bas bas. İnşallah saçma sapan bir şey yapmıyordur ha. Hadi bakalım bir daha başlayalım. İnşallah çok kötü bir şey yapmamışımdır. Çekelim. Aa, benimle aynı marka araç var lan. Lan çekelim. Lan çek lan canım. Ben bu yarışı birinci bitirmeliyim. Ya dünyanın en boktan Forza sürücüsü olabilirim. Bu ne hal? Adamların bir tanesi böyle drift yapıyor. Sonrasında bir gaza basıyor. Adamların geçiyor. Lan drift yapma. Çekil oğlum çekil. Çak çak. Çak çak. Allah belanı. Oğlum manyak drift atıyor bu ya. Sıkıntı şurada. Manyak drift atıyor bu araç. Drift arabası ya. Yemin ediyorum şunu drift yarışına sokun. Hatta drift modu var oyunda. Açtırtmıyor bana. Oynattır. Oğlum nasıl bir kaza yaptım gördünüz mü? Yemin ediyorum dayım benden daha iyi oynuyor. Çöp gibi oynuyorum. Çöp gibi oynuyorum. Bu ne lan? Hayatımda oynadığım en boktan, hayatımda oynadığım en zor Forza oyunu ya. Forza Horizon 2 bok gibi oynuyordum. O da bok gibi. Ama hayvan gibi gerçekçi fiziğe sahip. Gran Turismo'da öyle mi? Bir yere çarpsan götü kırılmıyor aracın. Ama bunda öyle mi? Yok. Götü kırılıyor, başı kırılıyor, her yeri kırılıyor anasını satayım. Ve hayvan gibi drift atıyor. Şimdi Gran Turismo'da geri vites yoktu. Seni ışınlıyordu. Bu gerçekçi değil. Ama Forza Horizon Assetto Corsa gibi gerçekçi anasını satayım.
Geri vites var. Yemin ediyorum kendin vites atabiliyorsun. Ama ben vites atmayı hiç sevmiyorum. Çünkü otomatik vitese alıştım ben. Otomatik viteste atıyorum. Ama otomatik vitesi de bildiğin atmalı, yani ne bileyim düz vites yapabiliyorsun. Onu da M mi ne öyle bir şey çekiyorsun. Öyle oyunlardan öğrendiğim Max. Aa, sonuncu mu oldum? Ama yarışı bitirdi. 12. sırada. Bakalım ne kadar CR verdiler. Dünyanın en boktan oyuncusu olabilir. 80 CR. Tamam, bizi serbest bıraktı şükür. Bir de benim plakamı gördünüz mü? Jones Zone. Yani Jojo diyecektim ama sonra da pezevenk oyun bir anda benim yeniden başlattı oyunu. Bir oyun yüklemiştim. Neydi lan o? Ha, bir şeyler yapmıştım Xbox'ta. Sonrasında bir baktık oğlum oyun Forza Horizon sıfırlamış. Eşek gibi baktık. Ben de karakterin ismini Michael Jackson koydum. Michael Jackson. Ben de arkadaşımla oynuyorduk. Sonra da arkadaşıma dedim ki kanka keşke ismi seçmeseydim. Kanka keşke ismi ben yazsaydım da ismi Michael Jordan koyacaktım. Ama Michael Jordan güzel bir isim değil. Yani Michael Jordan ne kadar aşk kuşka bir isim gibi gözükse de gerçekten aşk kuşka. Sonra benim işte bize böyle yarış lazım. Lan götü. Lan götü yarıldı aracın. Bak şuradan fırlayacağım. Lan! Tak çak çalar! Burada drift atsam olur mu? Oğlum çarpıyor lan. Drift atamıyorum ki burada. İşte dünyanın en zor sürüşlü oyun diyor ya. Mekaniklere de bak oğlum. Tamam lan. Ya götü çok çarpıyor aracın. Lan! Çak çalar! Çıkın lan! Subar'a çarpıyor. <laughs> Toyota'ya çarpıyor. <laughs> Ama keşke Gran Turismo oynayabilseydim. Çünkü Gran Turismo'yu özledim. Neden mi? Çünkü Gran Turismo dünyanın en güzel PlayStation oyunu. Çünkü neden mi? Çünkü içinde Toyota, en fazla Toyota olan oyun. Ve iki tane Toyota var oyunda. Toyota 86. Ya ben bunu oyunda çok kullanmazdım. Çünkü Çok ne bileyim, Japonya'da bunu yavşaklar mı kullanıyordur bilmem ama daha çok pislik arabası gibi duruyor Toyota 86 ama karizma bir araba. Ama Toyota 80 Toyota Supra mıdır bilmem ama bir tane Nismo vardı. Nissan değil, Nisimo vardı. Nissan vardı orada. Nissan Nismo P1 aracı. Arkadaşım bana P1 aracı diyordu. Ama meğerse P1'i şey diyorlarmış. Michael'ın P1'i. Yani burada ek bir bilgi. Sakın P1 araçı demeyin. Japonya'daki araçlar şöyle kara gibi bir şey. F1 araçları. Ananı aptal. İşte dünya. Aa. Magandayım ben. Yolu kesiyorum. Hadi bir bok olsun da kaza olsun. Ha. Tamam. Şöyle oyunun içinden oynayalım birazcık. Ay, Need for Speed adı. Kedo, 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 kedo. Kanka bak Tesla. Günümüzdeki Tesla. Türkiye'deki Tesla. Togg. Togg Subar. Kanka bak Togg'un yepyeni modeli çıkmış. İsmi ne? Otomobilimiz yerli mi belli. Direksiyondan dünya belli. Subar. Ha güzel Toyota. Lan bir dakika. Kanka Amerika. Kanka bak Tesla aldım. Böyle Tesla mı olur? Elon Musk dedi. Subaru'la anlaşma yapmışlar. Bak işte Tesla yazıyor. T var mı orada? T var. Need Tesla diyor. Evet, rally yapıyoruz. Evet. Evet, Yaşar çok güzel drift atıyor. Yaşar. Evet Yaşar. Evet Yaşar çok güzel oynuyor. Yaşar. Drift atmaya Yaşar. Evet Yaşar hayvan gibi sürüyor Yaşar. Evet Türk rallici Yaşar. Evet Yaşar. Yaşar. Aracın hevesini ağlattı Yaşar. Oha! Gördünüz mü? Gördünüz mü? Aa, aracın rüzgarlığı çıktı lan. Osmanlı! Yaşar, evet evet, aracın ebesini ağlattı Yaşar. Evet Yaşar. Fırlıyor Yaşar. Yaşar, evet Yaşar. Daha çok böyle durunca şey Toyota Corolla Hibaria'ya benziyor. Ya da 2008 model Toyota Corolla. Oha! Oha! Rally arabası Yaşar. Evet Yaşar.
Otoyolu kırdı Yaşar. Evet Yaşar. Yaşar fırladı. Yaşar. Evet Yaşar. Evet Yaşar. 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 Evet Yaşar. RB'sini de bu kadar yol çıktı. Yaşar. Sonunda Yaşar bir daha çıkmayı başardı. Sıfır oğlum. Tamam, Yaşar atlıyor. Kendisini hazır hissediyor. Yaşar fırladı. Yaşar. Evet Yaşar. Yaşar fırladı. Yaşar uçuyor. Uçuyor Yaşar. Uçuyor Yaşar. Uçuyor Yaşar. Manyaklar gibi uçuyor Yaşar. Oo. Gerçekte olsaydı ben kalp krizi geçirmiştim. Yok lan, ölmüştüm. Max benim araç sürüşü ya. Evet Yaşar manyak gibi sürüyor Yaşar. Oo, hayvan gibi sürüyorum ya. İşte ben normal oyunda böyle takılıyorum. Hayvanlar gibi puan kas. Oy! Gördünüz mü lan hareketi? Oho. Yugi. Sanki götten baksan Toyota logosu koysan 2008 model Toyota Corolla. Fakir, fakir, Forza. Eğer fakirler, fakir birisi Forza Horizon videosu çekerse. Arkadaşlar direksiyon neden 200 metre dönüyor? Drift yapmak istiyorum, yapamıyorum. Arkadaşlar oyun dondu, oyun dondu. Dil. Oyun böyle olur. Gerçekten fakir birisi Forza Horizon 4 videosu çekmeye çalışsa ölürdü ya. Çünkü çekemez ve parası giderdi ve hayda fakir hayatına. Oho! Çiftçi eğer Subaru alırsa, çiftçi birisi eğer Subaru alırsa ne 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 Ben bir çiftçiyim ve şimdi. Dayı ne yapıyorsun? Ben çiftçiyim ya evladım. Odun kesmem lazım. Bunda odun kesemezsin ki. Kim demiş? Ya, yaratıcılar. Allah. Hayır, arabayı yaparlar. Şu an kontrolcü hayvan gibi titriyor. Harika yıktın diyor. Asıl bunu harika değil seni. İşte aracın karizma. Dede ası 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 tıkı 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 Allah bir Allah.
Arabanın tam karizma. Gaza bas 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 bas. Bas çocuğum bas. Hadi bas çocuğum bas. Hadi bas çocuğum bas. Hadi bas bas bas. Ekran su oldu. Ben bir tekneyim. Arabalarınızı tekne olarak kullanabilirsiniz. Antalya'da birisi kaza yaptı. Böyle geriden drift atabilen var mı gerçekten? Olamaz arkadaşlar. Su geliyor. Olamaz.